Bugün sizlerle beraber zombi oyunumuza devam ediyoruz diyeceğim ama küçük bir aksaklığımız var. Unuttum. Ne diyeceğimi hatırlayamıyorum şu anda. Arkadaşlar azıcık ilerledim. Azıcık dediğim bayağı bir fazla. Video çekerken bir sıkıntı oldu ve videoyu atamadım. İnşallah atabilirim. Şu anda başladım oyunumuza. Arkadaşlar bak şimdi şöyle bir şey yapsam. Ayıp olmaz değil mi? Gençlik. Zaten siz yine insanları yersiniz yani. Konuşmaya gerek yok. Değil mi? Arkadaşlar görüyor musunuz? İkişer ikişer kemiklerin hepsini alıyor. İşte buna da gelişmek denir diyebilirim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Daha videonun birinci dakikası ve hala... Oha! Lan! Arkadaşlar bütün zombilerin bir aksaklık oldu ve öldü. O patlayan şey yüzünden. Bum bum bum. Hadi bakayım üçünü de öldürün. Adamlar bildiğin dan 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 diye öldürdü ya. Görüyor musunuz? Aa kaçıyor, bir de koruma olacak. Oha, en fazla adam olan yere mi kaçıyorlar hep? Dış. <laughs> Bir de sizden koruma olacak ya.
Oynuyor musun? İnternetten çık kanka. Tamam mı? Oynaman önemli değil. İnternetten çıkman gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi yine zombi ordumu kurdum da inşallah şey yoktur, patlayan bomba falan. Onlar olunca çok pis yok ediyor, biliyor musunuz mu? Dan dan dan. Koydum. Arkadaşlar adamın canı minimum kaldı. Ve hangi adam olduğunu biliyorum. Şu anda mük biliyor musunuz? Bum bum. Şu anda üç tane ordumuz var. Biri çok küçük ordu. Ona bir tane arkadaş verdim. Bir tane daha verdim. Arkadaşlar oyunda bayağı bir gelişmişim. Biliyorsunuz mu? Şu top yetmiyor artık ya. Kemiğe yetişemiyor.
Ya çık şu internetten ya.
Aşağı devam ediyoruz. <laughs> Tek için. Hadi bakalım. O ye Mary Mary nasıl yapalım? Ya. Ne yapıyorsunuz? Onu bir tek en küçük ordu öldürebilir. Aşağı kutu geldi. Bir tane gömmerdi. Hadi bakalım. Oyuna devam edelim. Neyse bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Küçük bir aksaklık yüzünden bu kadar çektik. Hadi bakalım.